Nerede o şimdi? Boxy nerede? Gitmiş. Sorun değil Kev, onu buluruz.
Neyin var?
Boxy'yi çaldılar. Evet, onu çaldılar.
Tam bir eziksin. Peluş oyuncağın bile senden kaçmış. Ne utanç verici.
Bunu hanginiz yaptı? Yoksa ikiniz birden mi? Çekil git ucube. Saçmalıyorsun. Ama şunu bil. Sen bir pisliksin. Aman tanrım. Aa, iyi misin?
Kolum.
Aman tanrım, burada neler oluyor? Bu ne rezalet?
Annie saldırdı. Evet, kolunu incitti.
Annie, seni okuldan atmak zorundayım.
Ne? Bunu yapamazsınız.
İstediğimi yaparım küçük hanım. Burası benim okulum ve kuralları ben koyarım.
Evet, ilk gün için kimler heyecanlı? Herkes hazır mı?
Harika olacak değil mi Kev? Hey, sorun değil. İlk dersine kadar sana eşlik ederim.
Hayır, hayır, hayır. Tam da bozulacak zamanı buldu. Annie, sen kardeşini içeri götür, ben bununla ilgilenirim.
Tamam. Sorun değil. Hadi gel.
Tamam, sınıfın bu binada bir yerde olması gerekiyor. Hadi bulalım.
Kayıp mı oldunuz?
Evet.
Ben Aiden.
O zaman gün Aiden. Of, kusura bakmayın. Kötü bir şaka yaptım. Merhaba, benim adım Annie. Bu da benim küçük kardeşim Kevin. Bugün buradaki ilk günümüz.
Tanıştığımıza memnun oldum. Derslerinizi bulmakta yardım ister misiniz?
Evet, iyi olur.
Dur bakalım. Burası benim yerim. Yerimi mi kapmaya çalışıyorsun?
Pardon, tabelayı görmedim. Arabamla sorun yaşıyordum.
O hurda yığınını yerimden çekmezsen daha büyük sorun çıkacak.
Pardon, bir saniye.
Bayan Carter benim de öğretmenimdi. Harika biridir. Endişelenme, küçük adam.
Ve unutma. Özel arkadaşın yanında, Boxy asla yanından ayrılmayacak. Ve şunu da unutma. Benim de yanımda Foxy var. Tıpkı senin gibi.
Ah, bu gerçekten çok tatlı bir davranıştı.
Teşekkürler. Şey, kardeşim gerçekten çok utangaçtır. Hayatı boyunca anksiyete sorunu yaşadı ve her zaman ona göz kulak olmak zorunda kaldım. Umarım bu okul ona bir öncekinden çok daha iyi davranır.
İşe geç kaldım ve patronumu kızdırdım. Hem de ilk günden. Harika bir başlangıç.
Yardım için sağ ol.
Tabii her zaman.
Ne yaptığını sanıyorsun?
Macy, bu Annie. Bugün ilk günü.
Belli ki sevgilime yürüyor.
Ne, ne yürümesi?
Kes. Kendi iyiliğin için uzak dur.
Daha ilk dersten kendime düşman edindim bile. Harika başlangıç.
Çocuklar, yeni bir öğrencimiz var. Kevin, kendinden bahseder misin?
Hi. Um, benim adım Kevin. Buradaki ilk günüm. Eskiden Davenport okuluna gidiyordum.
O peluş de ne? Beş yaşında mısın?
Eli, bu söylediğinin ne kadar yersiz ve yakışıksız olduğunu sana söylememe gerek yok, değil mi?
Benim hatam değil.
Hayley, sonu yere. Yerine otur. Kev.
Hayley'i dinleme, o zorbanın teki. Peluş oyuncağın süper.
Lauren Hughes, geç kaldın.
Geciktiğim için çok özür dilerim. Arabam bugün kriz geçiriyordu.
Daha şimdiden bahaneler. Yeni müdür yardımcımız için iyi bir işaret değil. Umarım bu olacakların bir işareti değildir.
Hiç de değil efendim. Özür dilerim.
Sizinle çalışmak harika. Davenport Hazırlık Okulu'nda müdür olduğunuzu duymuştum.
Ay canına, bu etkileyici.
Evet, orası birinci sınıf bir özel okul. Mali işleri nasıl yönettiğiniz konusunda size danışmam gerekecek. Burada pek paramız yok.
Yardım ederim.
Kişisel algılama. Müdür Vikes pek güler yüzlü biri değildir.
Evet Annie, bize biraz kendinden bahseder misin lütfen?
Tamam. Ailemle buraya yeni taşındık. Bu okulda yeni bir başlangıç yapacağım için çok heyecanlıyım. Müzikle aram çok iyidir. Modayı seviyorum ve amigoluğa bayılıyorum.
Sen mi? Kime tezahürat ediyorsun? Atılanlara mı?
Macy, bu sınıfta böyle yorumlar yapmadığımızı çok iyi biliyorsun.
Pardon, ben kaptanım. Onun takıma girebileceğine inanmıyorum.
İnanmalısın. Annie Davenport Prep Amigolarının eski kaptanıydı. Geçen yıl onları ulusal şampiyonluğa taşıdı.
Hep takım işiydi.
Onu bir yerden tanıdığımı düşünmüştüm. Buraya gelip tacımı çalabileceğini mi sanıyor? Daha çok beklesin bakalım.
Burası senin odan. Gördüğün gibi benimkinin hemen yanında. Yani gözüm üzerinde olacak.
Müdür Vickers, bu park yeri meselesiyle mi alakalı?
Hayır, bu buranın benim okulum olmasıyla ilgili. Burada kararları ben veririm, sen değil. Hangi havalı hazırlık okulundan geldiğin umurumda değil. Ve buraya gelip işimi elimden almaya çalışmanı istemiyorum.
Benim böyle bir niyetim yoktu.
Hep öyle derler. Ama ne olursa olsun hizaya geleceksin. Tabii işini kaybetmek istemiyorsan, bilmeni isterim ki okul yönetim kurulunda epey sözüm geçer.
Bir kişiye daha yer var mı? Yeni bir okulda olmamız geleneğimizi değiştirmemiz gerektiği anlamına gelmez.
Sağ ol abla.
Aman tanrım, bu ikisi kardeşmiş.
Ucubelik kanlarında var herhalde.
Sen en iyi olmalısın. Ben Bayan Hatcher. Ben Brookside Amigolarının koçuyum. Seni seçmelerimizde görmeyi gerçekten çok isterim.
Ama Bayan Hatcher bunu yapamaz. Takımınız dolu.
Annie'nin yeteneklerine sahip biri için kadroyu her zaman genişletebiliriz.
Katılmayı düşünmeni umuyorum. Teşekkürler. Bunu bir düşüneceğim.
Çok da fazla düşünme.
İyice düşünsen iyi olur. Çünkü kimsenin pozisyonumu tehdit etmesine izin vermem.
Para sorunları demişken memnuniyetle incelerim.
Harika. Belgeleri öğleden sonra yollarım.
Gerek yok. O işlerin hepsi bende.
Farklı bir gözle bakılması yardımcı olmaz mıydı?
Carol, bizi yalnız bırakır mısın? Sana dediklerimi yapmak konusunda ne söylemiştim?
Sizi dinlememezlik yapmıyorum. Finansal bilgilere erişimim olması gerekiyor. Bu işimin bir parçası.
Senin işin sana ne söylüyorsam onu yapmak.
Anlıyorum. Finansal işleri tamamen size bırakacağım.
Güzel. Bugün söylediğin ilk mantıklı şey bu.
Taşınmamızın sebebi olduğum için özür dilerim.
Ah tatlım, öyle söyleme. Özür dileyecek bir şey yok.
Ama Annie okuldaki en popüler kızdı ve sen de müdürdün. Her şeyi mahvettim işte.
Hayır, kesinlikle etmedin.
Yeniden başlamak eğlenceli olabilir. Yeni insanlarla tanışmak da güzel olur.
Ya uyum sağlayamazsam?
Sağlarsın. Ayrıca ben ve Boxy yanındayız. Hem sınıfta bir arkadaş edindiğini söylememiş miydin?
Şey, bir kız bana iyi davrandı.
Gördün mü?
Belki seni öpmek bile ister.
İyi.
O aptal küçük çocuk, aptal küçük peluşuyla çok sinir bozucu.
O aptal kız da takımımda beni geçmeye çalışacak.
Anneleri de benim işimin peşinde.
Onlara hadlerini bildirmek için bir şeyler yapmalıyız.
Evet ve okuldan ayrılmak istemelerini sağlamalıyız. Hatta eyaletten göndermeliyiz.
Merak etmeyin kızlar. Aklımda bir şey var.
Bence bu aslında sadece bir video. Odasına girince tekrar bakarım.
Justin. Aşırı komik. Aslında saatlerdir adamla oynadığını bilmiyor. Öğrendiğinde çıldıracak.
Buna kanmayacağım.
Sonunda gülümsediğini görmek güzel. Nihayet.
Tek gülüşüm zaten. Annie, bende bir sorun mu var?
Kevin, sende hiçbir sorun yok. İnan bana. Sadece biraz utangaçsın. Hepsi bu kadar.
Bu hiç mantıklı değil. Para nereye gidiyor?
Yeni bir başlangıç.
Selam Ava.
Bu senin arkadaşın mıydı?
Ben de öyle sanıyordum.
Ne okudu çocuk? Hala kimse yüzüne bakmıyor mu? Hiç mi arkadaşın yok senin?
Ezik, buna alışsan iyi olur. Bu okulda arkadaş edinemeyeceksin. Bizden söylemesi.
Bu da ne demek şimdi?
Sorun değil Kev. Bizim de tıpkı peluşlarımız gibi güçlü olmamız gerekiyor.
İyi misiniz?
Evet. Sadece güne kötü başladık. O kadar.
Peki. Unutma tatlım, bunalırsan hemen burada, binadayım.
Şu çocuk ne taşıyor? Okulda oyuncak yasak.
Ama o box.
Yasak işte, o kadar.
Üzgünüm ama kural kitabında bununla ilgili hiçbir şey hatırlamıyorum.
Kural kitabında ne mi yazıyor? Benim kafamın içinde ne varsa kural odur. Çünkü sorumlu benim, anlaşıldı mı? O tüylü küçük canavarın senin ve sınıf arkadaşlarının dikkatini dağıtıyor. Götür onu buradan.
Ne? Anne bir şey yap.
Lütfen efendim onu almayın. Ona ihtiyacı var. Oğlumun şiddetli anksiyetesi var.
O zaman bunu üzerinden atmayı öğrense iyi olur. Toplum ona sonsuza dek bebek muamelesi yapmayacak. O yüzden o oyuncağı bırakmasını söyle. Yoksa...
Üzgünüm tatlım ama Boxy'yi dolabına koyman gerekecek.
Ama, ama.
Müdürü duydum. Yapabileceğimiz bir şey yok.
Hughes, öğretmenler kurulu toplantısı var.
O aptal peluşun yasaklanmasının zamanı gelmişti.
Sana yine iyi davrandı. Bu kadar utanç verici olduğun için ceza alman gerekirdi.
Her şey yoluna girecek Kev. Söz veriyorum.
Aynı yöne mi gidiyoruz?
Aa, evet.
Sana ilk derse kadar eşlik etmeyi umuyordum.
Ah, emin misin? Macy'yi üzmek istemem. Sonuçta o senin kız arkadaşın. Aranıza girmek istemem.
O sevgilim değil. Aha. Ah, sadece herkese çıktığımızı söylüyor. O kadar.
Anladım. Şey, gerçekten senin kız arkadaşın olmak istiyor zavallı şey.
Gidelim mi?
Evet.
Sorun ne? Salak arkadaşını mı kaybetti?
Haley, lütfen öne gelebilir misin?
Geliyorum.
Bu kadar kaba olduğu için bunu hak etti. Ben de Lanky Box'ı seviyorum. Peluşlarımı evde tutuyorum ama okulda başka bir hayran bulduğuma sevindim. Ben de sevindim. Görmezden geldiğin için üzgünüm. Macy ve Hayley size iyi davrananların babaları yüzünden başının belaya gireceğini söylemişti. Çok saçma.
Belaya girmeni istemem.
Merak etme, hala arkadaş olabiliriz. Sadece dikkatli olmalıyız.
Burada kesinlikle bir şeyler dönüyor, bir şeyler oluyor.
Ne yapıyorsun? Finans işleriyle benim ilgilendiğimi özellikle söylememiş miydim?
Okula yardım etmek benim görevim. O yüzden buradayım.
Sen benim söylediklerimi yapmak için buradasın ve sana bir daha hatırlatmayacağım.
Merhaba Jen. Ben Lauren. Bana bir iyilik yapabilir misin diye merak ediyordum.
Bir kişilik daha yeriniz var mı?
Evet, tabii.
Onunla ne işi var?
İştahının hala yerinde olmasına şaşırdım. Gerçekten iğrenç.
Annie? Takım seçmeleri için kararını çok merak ediyordum.
Ah. Şey, bu konuda pek de emin değilim doğrusu. Kimseye de bir yük olmak istememiştim.
İnan bana, takıma katılırsam sorunları çözeceksin. Aramızda kalsın, Macy'nin pek de iyi bir lider olduğunu söyleyemeyiz. Takımdaki herkesten, evet çok sayıda şikayet aldık. Buna ben de dahilim. Eğer bir deneme şansı verirsen, bu benim için gerçekten dünyalara bedel olur. Lütfen.
Peki, şey. Tabii ki. Seçmelere kesinlikle katılacağım.
Harika. Yarın görüşürüz.
Tamam.
İkinci günün daha iyi geçti mi?
Aslında evet. Arkadaşım Ava'nın beni görmezden geldiğini sanmıştım ama meğer sadece Macy ve Hayley'den korkuyormuş.
Gerçekten mi? Neden ki?
Ava, bize iyi davranan herkesin müdür babalarıyla başının belaya gireceğini anlattı.
Ve herkes müdürden korkuyor.
Neden böyle yapıyorlar?
Bekle. Boxy'yi dolabımda unuttum. Onu almalıyız.
Sorun değil, al.
Bu gece Foxy'yi ödünç alabilirsin. O iyi bir arkadaştır. Hem Boxy'yi yarın sabah alabiliriz.
Sağ ol abla.
Tabii ki.
Onlara baktığın için teşekkürler.
Bana ulaştığına sevindim. Çünkü ortada gerçekten şüpheli bazı şeyler dönüyor.
Öyle mi?
Vay canına. Bu
Korkunç.
Annie, perili robotçuda doksan dokuz gece kalmaya çalışıyorlar. Ava imkansız olduğunu söyledi ama bence başaracaklar.
Neyse, yeni bir arkadaş edindiğine sevindim. Bir sürü arkadaşın sadece ilki o.
Öyle mi dersin?
Give, evet, eminim. Vay canına. Bu çok fazla canavar. Sanırım bu konuda ona katılacağım.
O kadın otoriteme hiç saygı duymadan etrafı kokluyor.
Ve Amigo takımı koçu yerimi o pis kıza vermeye çalışıyor.
O ucube hala sınıfımı rahatsız ediyor.
Yeter artık. Buna bir son ver baba.
Sanırım işleri bir sonraki seviyeye taşımanın ve onları bu okuldan temelli göndermenin zamanı geldi.
Macy.
Düşme numarası yapabilir misin?
Boxy'yi dolapta bıraktığıma inanamıyorum.
Eminim sorun etmiyordur. O kartondan yapılmış. Hem dolap da fazladan bir katman gibi olur.
Nerede o? Oxy'ye ne oldu?
Yok. Sorun değil Cap. Onu bulacağız.
Boxy'yi çaldılar. Evet, onu çaldılar.
Sen tam bir eziksin. Peluş oyuncağı bile ondan kaçmış. Yazık.
Bunu hanginiz yaptı yoksa ikiniz birden mi yaptınız? Efol ucube. Saçmalıyorsun.
Bir şey biliyorum. Sen bir pisliksin. Aman tanrım.
Ah, Kolum.
İyi misin? Babacığım.
Burada neler oluyor böyle? Ne oluyor?
Annie bana saldırdı.
Evet ve kolunu incitti. Kolu acıyor.
Annie, bu davranış kabul edilemez. Seni okuldan atmak zorunda kalacağım.
Ne? Bunu yapamazsın.
Ben istediğim her şeyi yapabilirim, küçük hanım. Burası benim okulum ve burada benim sözüm geçer.
Artık değil.
Terör saltanatın resmen sona erdi, bitti.
Kim diyor bunu?
Müfettiş öyle diyor.
Bu da ne demek oluyor?
Şimdi neden kimsenin finans işlerini araştırmasını istemediğini anlıyorum. Çünkü yasa dışı bir şekilde okul fonlarını kendi paravan şirketine aktarıyordun.
Bu saçmalık.
Ben de öyle düşünmüştüm. Ta ki müdür yardımcısı Hughes bana tüm gerekli kanıtları sunana kadar.
Kızların adına çocukların başını belaya sokmak için gücünü kötüye kullandığından bahsetmiyorum bile. Sen bu meslek için bir utanç kaynağısın.
Meslek için bir utanç kaynağıydı. Şu andan itibaren Müdür Vickers görevine son verilmiştir.
Beni okuldan kovamazsınız. Okulun bana ihtiyacı var. Başka kimseniz yok.
Yanılıyorsun. Çünkü bizim yeni müdürümüz artık Lauren Hanım olacak.
Aman tanrım. Ondan emin misiniz?
Bu önemli görevi devralacak daha iyi birini aklıma getiremiyorum. Elbette eğer bu pozisyonu üstlenmek isterseniz.
Elbette istiyorum. Sizi mahcup etmem.
Hayır, hayır, hayır. Böyle bir şey kesinlikle olamaz.
Wait, you can't!
Bunu yapamazsınız. Herkese dava açacağım. Çocuklara bile.
Bu yani bizim için çok utanç verici.
Evet.
Geliyorum babacığım. Avukatı arayacağım. Ve bütün okula dava açacağımdan emin olabilirsiniz. Geliyorum babacığım.
Kevin, bizi kurtardın.
Ben mi?
Evet, okuldaki en kötü insanlardan kurtuldum. Müdür Vickers bir kabustu ve kızları ondan bile beterdi.
Peki şimdi Boxy'ye ne olacak? Yani?
Onu nerede bulduğumu asla tahmin edemezsin. Müdürün odasında.